Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bizler pamuk tarlasında arkada görünen beyaz pamuk tarlası komşunun tarlası. Bu da bizim tarla. Bizim tarla daha tam açılmamış. İlacı yapıldı. Ama kozalaklara olan ilaçtı. Pix denilen bir ilaç atılmış oldu. Kozakların daha da güzel gelişmesi için. Daha toplanmaz bu tarla. Yavaş yavaş pamuklar açılmaya başlamış. Ama gördüğünüz gibi kozalaklar daha var başında. Bundan biraz daha beslemesi gerekiyor. Daha sonra açılmış olur. Bunun gibi birçok kozalak olduğu için biraz beklemesi gerekiyor. Beyim burası yumuşak olduğu için tarla kıyısında kış sebzeleri için hazırlık yapıyoruz. Buraya traktör şu an girmeyeceği için kürekle kazılıyor. Önce kürekle işlem yapılacak. Çok da rüzgar var. Bakın buraya kadar kazmış oldu. Şimdi çapayla yapılacak. Çapayla bir elde geçirilecek. Ondan sonra dırmıkla yapılacak. Bu işle böyle devam edecek. Daha sonra kış sebzelerimizi ekeriz. Toprakta olan taşlardan öğütülüyor. Abim çapayla yapıyor. Musa dırmıkla yapıyor. Böylece bu işlem devam edilir. Kış sebzelerimiz için hazırlık. Bir iş oldu mu, iki kişi veya üç kişi birlikte çalıştı mı o zaman iş kolay gidiyor. Yerde yumuşak olduğu için rahat yapılıyor.
Yapılmış yerin son hali. Biraz da eşit şekilde bölünmüş olacak. Sadece bir sebze ekilmediği için kaç çeşit ekileceğine göre ona göre de bölüm yapılacak. Emel yengem de artık son tarla olarak börülce toplamış oldu. Bunlar karışık, kurumuş börülceler oluyor. Bunlarsa tazesi. Burada da bamyalarımız var. Emel yengem de çapa yapıyor. Çapa sırası bende arkadaşlar. Emel yengem biraz dinlenecek. Çapa yaptık mı şöyle bir de kırmamız gerekiyor. Şu büyük gelen taşlarda bu şekilde kırmamız gerekiyor. Bunlar bu mevsimde olacak fasulyeler. Bunlar 40 günde fasulye vermiş oluyor. Böyle çapaladık mı fasulyelerin boğazına narin toprak doldurmamız gerekiyor. Bu şekilde. Hemen rengi değişiyor.
Evet.
Hemen kendini belirliyor yani.
Evet. Fasulyeleri yiyeceğiz inşallah olur.
Hı?
Olacak, yiyeceğiz.
İnşallah. Nasip de varsa.
Tabii aynen. Doğru.
Fasulyeler çapalandıktan sonra daha da güzelleştiler. Birkaç gün sonra bir de sulaması gerekiyor. Burada da abim başka bir tohum ekmiş, üzerine örtmüş. Çıkana kadar kapalı kalacak. Burada da soğan ekilmiş. Soğanlar filizlenmeye başladılar. Burada ise tere ekilmiş. Tere olmuş maşallah. Burada da dereotu var. Daha yeni ekildiği için pek bir şey görükmüyorlar. Yeni yeni oluyorlar. Burada ise roko. Roko her zaman çok çabuk büyüyen bir bitki. Güzel oluyor. Kış hazırlıkları oluyor valla. Yerini sevdi mi bir de biraz bakım verdi mi olur. Bunlar da geçenlerde çapayla, dırmıkla yapılan yerler. Çiçeklerin artık mevsimi geçti. Bundan sonra tohum tutacaklar. Kocaman bir sivrisinek. Bakın bunlar tohum oluyor. Bu siyah uçları tohum oluyor. Çok da sağlıklı bir tohum yani ektiğin zaman da oluyor. Bir çeşit tohumu 2-3 sene ekebilirsin. Bunları sırayla mı ekeceğim?
Böyle basıp sana.
Tamam. Şöyle kıyına basacağım.
Oraya bastım beton oraya girmez ya.
Sarımsakları bu yöntemle ekilir. Bu uç kısımları toprağa gidecek. Bu filizlenecek kısım da dışarıya gelecek.
Bu yöntemle ekilir. Çok toprakla kapatmıyoruz. Abim bu işleri çok sevdiği için bize yaptırmıyor. Kendisi yapmak istiyor. Böyle bu şekilde sırayla. Taneleri önce ayıklar. Bu tane kısımlarını önce bu şekilde ayırırız. Bu şekilde ekilir. Musa da hala yerle ilgileniyor. Yazın sebzelerimizi ektiğimiz gibi kışın da ekeriz. Kış sebzeleri daha rahat olur. Fazla sulamak gerekmiyor. Her zaman yağmur olduğu için. Sarımsak fidanlar ekildikten sonra Kamil kardeş de geldi. Benim beyim hayvanların işlemine gitti. Kamil kardeş geldi yardıma. Şu an abim bir can su veriyor ektiklerimize. Burada da pırasa var. Bakın pırasalar tutmuşlar bile maşallah. Abimin eli bereketlidir. Maşallahsı var. Zebzeden çok güzel anlar. Bu küçükleri de maruldular. Fasulyenin kenarında iki sıra olarak marul ekilmiş.
Vallahi bunlar inşallah çürümez.
Beyaz lahana, mor lahana ekilmiş oldu.
Bunu biz ne yaptık biliyor musun? Bak.
Kerevizler.
İki tane ağaç dikeceğiz. Oraya yapacağız.
Şimdi de sulanıyor.
Dikeceğim dedi. Bir baktı, oraya 3-4 tane var. Son traktör girecek şekilde bu baktı.
Ta o baştan buraya kadar her çeşitinden abim ekmiş oldu. Allah yedirmeyi de nasip eyler inşallah. Bereketli olur inşallah. Su bu taraftan geliyor. Arıtacağım var yukarıda. Küçük kulübenin yanında arıtacağım var. Suyumuz orada geliyor. Su sıkıntısı olmaz inşallah. Zaten yağmur yağınca suya ihtiyaç olmaz. Bugün de marul fidanları ekiyoruz. Bu şekilde bizler ekiyoruz. Aralarında arık yaptık. Kenarlarına ekeriz. Böyle. Araları boş olacak. Bu duvar üstü boş oluyor. Kenar aralarının ise bu kadar açıktan kalıyor. Bu yöntemle bizler marullarımızı fidanlarına ekiyoruz. Marullarımızın fidanları bu şekilde bir yol. Bunu böyle alıp da nasıl ekiyoruz onu da ben sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Burada daha önce böyle bir çubukla yol açtık. Bunu içine katıyoruz. Etrafına toprak doldurup ve böyle de basıyoruz. Kökü hava almamak için bu şekilde de basıyoruz. Birazdan da can suyu verilecek. Bu kadar. Bunlar hepsi o şekilde o yöntemle ekilmiş oldu.
Yeni işlenmiş yer. Zaten toprak yağmurdan dolayısıyla ıslanmış yeterince. Yumuşacık olmuş. Çapayla bile işlem yapılıyor. Yağmurdan sonra ekmeye başladık. Bizler kış sebzeleri en son sakız enginar olarak ekmiş olduk. Enginarların aralarına yarım metrelik. Bunlar kök olarak ekildi. Bunları bir yıl ektin mi daha sonra kendi kökünün üzerinde sonbaharlardan filizlenmiş oluyor. İnşallah enginarı da olur. Buraya kadar enginar ekmiş olduk. Ektiğimiz bütün marullar bir yıl olduğu için marullarımız da hepsi tutmuş oldu. 6 sıra marul ektik. Burada ise abim karışık olarak ekmiş oldu. Mor lahana kıvırcık olarak salatalara katıyoruz. Ektik. Hepsi de oldu. Şu an yağmurdan sonra olan halleri. Bu baştan böyle. Mor lahana. Bu da brokoli. Bir sıra olarak abim ekti. Baştaki ise bu brokoli sırası buraya kadar. Bunlarsa karnabahar. Dur bakayım, galiba üzerinde yok. Kurt sandım da daha erken kurtlanmaz. Burada ise beyaz lahana var. Beyaz lahanalarımız da oldu. Bakın çok güzel olmuş. Abim yine bu boşluk yerlerine marul ekmiş. Marul fidanları bizden çoktu bu sene. Hepsine ekilmiş oldu. Telef ettiremedik.
Ki telef de edilmez. Özellikle yer varken. Bu sıra yine baştan başa bu şekilde abim marul ekmiş. Ta oraya kadar gidiyor. Ve burada ise kereviz var. Yani bu sene ne derse kış içi ekmiş oldu. Ve oldular da. Hepsi de oldular. Bakın. Çok güzel olmuş. Kerevizin bu yeni çıkan filizlerin salataya karıştırılır. Çok güzel oluyor. Bu baştan bu şekilde ta evin yanına kadarsa bakla var. Burada yine sarımsak ektik. Sarımsaklarımız da oluyor. Bir çapaladı. Abim biraz da hayvanlar gübresini atmış. Organik gübresini atmış aralarına. Burada ise abim havuç ekti. Bakın. Havuçlar bile oldular. Ne kadar güzel oldular. Olmaz demeyin arkadaşlar. Toprak anamıza ne verirsek geri iade ediyor. Havuçlar da güzel oldu. Burada ise kırmızı pancar oluyor. Böyle sırayla abim her istediğini ekmiş oldu. Hepsi de oldu. Burada ise ıspanak ekti. Ispanağımız da oldu. Yine başucunda bakla var. Anlattığım gibi bu sıra baştan başa gidiyor. Ve içinde ise ısırgan otumuz çıkmış. Isırgan otu da böreklere katılıyor. Yani börek içi ıspanak toplayınca ısırgan otu da içinde alınabiliyor. Bu şekilde ıspanağımız da güzel olmuş. Bakın ne kadar güzel olmuş. Burada ise siyah kelle turp abim ekti. Coştu ya. Bir yağmur suyu içti. Çapalanmadı. Zaten çapalanacak durumu yok. Sıktır. Yani sık ekildiği için tohum olarak ekildi. Ama coştu. Bu da turp otu dediğimiz ottandır, aralarından çıkmış.
O da yenir. Burada ise roko var. Roko da aynı şekilde çok güzel oldu. Her gün abim topladığı halde topluyoruz da salata içi çok güzel oluyor. Bir de organik olunca daha da güzel oluyor. Bakın ne kadar güzel olmuş. Roku geçen sene pazarda çok pahalıdı. Bir bağ, hele ki bayrama yakın bir bağ 3 TL bile aldığımı hatırlıyorum. Ama bu sene kendi ektiğimiz içi bahçemizden alıyoruz. Allah bereketini versin. Burada ise maydanoz var. Maydanoz biraz geride kaldı. Maydanoz biraz geç çıkan bir bitki. O yüzden maydanoz biraz geride kaldı. Zaten maydanozu bir yıl ektik mi, eğer yerini bozmasak 2 sene dayanır. Kökün üstünde filizlenmiş oluyor. Otunu ayıklasan, sulasan, zaten biliyoruz ki maydanoz çapalanmıyor. Sadece otun ayıklanır ve sulamaya ihtiyaç oluyor. Yine başucunda abim marul ekmiş. Burada ise neler var arkadaşlar? Yengemle çapaladığımız 40 gün içinde fasulye döken fasulyelerimiz var. Bakın fasulye dökmeye başlamışlar. Biz bir çapaladık. Yağmur suyunu içti. Maşallah bir sürü de fasulyesi var üzerinde. Bakın bu da aynı şekilde. Böyle otrak olarak boyu almıyor. 40 günde fasulye vermeye başlıyor. Fazla değil. 2 sıra olarak ektik. Oldular. Ve şu an fasulye veriyor. Sadece bir çapa işte. Yani bir çapa vermiş olduk. Buradan oraya kadar. Bunlar da ilk başta ektiğimiz marullar. Artık yemeye başladık. Bu kıvırcık marul oluyor. Özellikle kısır içi, çiğ köfte içi en çok kullanılan marullardı. Bunlarsa zaten her zaman salatalarda kullandığımız marullar. Bakın. Çok güzel oldular. Yemeye başladık. Kıvırcımız da olmaya başlıyor.
Bu kıvırcım göbek yapmaya başlamış bakın. Artık yaprakları toplamaya başlamış. Bunlar da artık sarmaya başlamışlar. Burası bu şekilde. Bu baş kısmı ise en arkada ekilmiş olanı da pırasa. Pırasayı abi bu sene sık ekti. Sık ekince taze duruyor. Çabuk yaşlanmıyor. Yani ilkbahara kadar bu pırasa yenebilecek bir durumda. Biraz boşluk verince ekerken çabuk yaşlanıyor. Hemen gelişmiş oluyor. Bu sefer ne oluyor? Kartlanıyor. Diğer adına söylüyoruz ya. Diğer adı kartlanıyor. Ama bu yöntemle ilkbahara kadar böyle taze duruyormuş. Biz de bu sene bu şekilde ekmiş olduk. Şu an çok güzel görünüyor. Bakalım ileride ne olacak. Kış bahçemizin durumu bu şekilde arkadaşlar. Sizlerle birlikte ektik, çapaladık ve şimdi ise son halini ben sizlerle paylaşıyorum. Bu baştan buraya kadar bizle kış sebzeleri ektik. Bu da dereotu oluyor. Dereotu da yine aynı şekilde. Yani bunlar yerini çok sevdiler. Bu tohumlar hepsi de yerini çok sevmiş oldular. Bakın bu şekilde oldular. Çok çok güzel oldular. Maşallah abim ektiği gibi tohum hepsi de çıkmış oldu. Bu şekilde boy almış gidiyor. Burada ise tere var. Tere çiçek açmaya bile başladı. Bakın. Tere zaten çabuk yaşlanıyor. Ama çok güzel oldu. Burada ise taze soğanımız var. Bunlar kele soğan değiller. Bunlar böyle yeşillik olarak yiyoruz. Bunlar da çok güzel oldular. Buraya kadar videomu izlediğiniz için Sizlere çok çok teşekkür ederim. Çok değerli arkadaşlar. Lütfen kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Çok değerli dostlarım, komşularım ve arkadaşlarım.